Alman Harbi sırasında Almanlar ilerlediği hengamda Stalin Müslümanlara demiş ki, sizin dininizde bir şey var. Peygamberiniz Mekke'den Medine'ye gideceği zaman toprağı üfledi, düşmanların üzerine attı. Yasin suresinde hatırlayın. Eydihim sedden ve min halfihim sedden fe aşeynahum fehum la yubsirun. Bu ayeti kerimede Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazreti Ali'yi yatağına oturttu. Yerden bir avuç toprak aldı. Bu ayeti kerimeyi okudu ve kapıda iki sıra peygamberi öldürmek için kılıcını çekmiş adamların üzerine attı, aralarından geçti çıktı. Bu bir mucize. Stalin de diyor ki, siz inançlı insanlarsınız. Yani biz sizin inancınızı sarsamadık. Kuma bunu okuyun. Bu ayetlerinizi okuyun. Bu kumu Alman uçaklarının üzerine serpelim. Bunu Stalin inandığından mı diyor? Halkın moralini yükseltmek için mi diyor? Çaresiz kaldığından mı diyor? Biz bunu bilemeyiz. Ama bunu dediği adamlar bunu yapmışlar. Ve bunu yapan adamlar bizim Ali Hak hocamız anlatıyor. Biz o komünistler bile darda kalınca Allah'a dönmek mecburiyetini hissetmişler. Bize böyle yapın diye talimat verdiler. Biz de kumları okuduk. Bunlar Alman uçaklarına doğru serptiler. Bunu yapan söylüyor. Ben de bunu ne diye dile getiriyorum? En dinsiz adam bile, en dinsiz, hiçbir şeye inanmıyor. Darda kaldığı zaman o dinsizlik, inkar, iman gibi ikna edici değildir. Onun şüphe bir acaba yanılıyor muyum diye aklında bir şey vardır. Çünkü hayat ve kainat, vukuat ve şuunat, insanı bu kainata hakim külli bir iradeyi kabule zorlar. Ne kadar vicdanını sağırlatsan, ne kadar mantığını köreltsen, ne kadar beynini dumura uğratsan, hayata bakıyorsun. Bir koyun yavrusu. Koyun.
1000 koyunluk bir sürüde anasını kokusundan tanıyor. Hadi tanıdı. Memeyi nereden buluyor? Gıdasının orada olduğunu nasıl buluyor? Size böyle hayattan ve kainattan kendi kendine olması imkansız milyon vaka sayabilirim. Milyon. İnek bir hayvan. Ottan süt yapıyor. Et yapıyor. O hayvanla kabili kıyas olmayacak derecede üstün olan bir kimyager ottan ne yapar Allah aşkına? Hiçbir şey yapamaz. Bunu bir hayvan yapıyor. Nizam böyle. Semaya bak. Küre-i arzın mevki, mevcudiyetine bak. Sonsuz delil var. Mikro alemden makro aleme kadar. Kainata hakim külli bir iradenin bir varlığıyla dolu. Materyalist ruhu da görmeyin diye inkar ediyor ama canım sıkıyor diyor. Canın nedir sıkıldı? Canını gördün mü? Aklını gördün mü? Ya bir insan düşünmez mi? Bu göz bir et parçası. Görmek ne? Elin niye görmüyor? Elin niye görmüyor? Beyin bir et parçası. Düşünmek ne? Başka bir organ niye düşünmüyor? Kainat delille dolu. Onun için her kafirin içinde davasına dair şüphe vardır. Tehlike anda o tezahür eder. Başı çaresiz kaldığı adam aman Allah'ım der. Der bunu. Stalin de belki böyle. Bilinmez. Belki komünistliği insanı biyolojik bir vakadan ibaret tanımaktan ibaret, öyle kabullenmekten ibaret olduğu için iktisadiyata aittir. Onun dışındaki manevi meselelerde o malların beraber, ailenin beraber olması kadar vicdanı ikna olmuş değildir. Belki içinde bir şüphe vardı. Bunu bilemeyiz. Ama biz vaka söylüyoruz. Bunu yaşayan adamlar anlattılar. Hocamız da şahit oldu. Hatta bir üniversite doçenti de varmış. Ona dedim ki diyor, bunu bir makale haline getirin de bu halkın ağzındaki rivayet kaybolmasın.
Biz bunu kullanırız. En dinsiz adam bile darlandığı zaman mümkündür ki bir külli iradeye teveccüh eder. Bu bilinmez. Senin çok dinsiz bildiğin adam belki de son anında iman eder. Orası herkes için meçhuldür. Bu bilinmez. Bu bir vaka. Olmuş bir vaka. Neden olmuş? Bu tefsire tabi bir şeydir. Ama olmuş şeyi inkar etme. Çünkü bunu yaşayan adam söylüyor bize. Bunu yaşayan adamdan naklediyoruz biz. Ha, insanların maneviyata ihtiyacı vardır. Felaket anda efendim böyle işler yaparlar diye maneviyatı takviye için uyduruyor diyorsan, beni tanıyanlar bilir ki ben hayatta delilsiz düşmanım hakkında bile konuşmadım.